48 saat koruyor. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. İngiltere Birmingham Üniversitesi'nde yapılan araştırmada koronavirüsten 48 saat boyunca koruyan sprey üretildi. Burun spreyinin seri üretimine yakın zamanda başlanacak. İngiltere Birmingham Üniversitesi'nde COVID-19 enfeksiyonuna karşı 48 saate kadar koruma sağlayan burun spreyi geliştirildi. Gelum ve yosundan elde edilen lifli kıvam arttırıcı madde olarak da bilinen karojenen kullanılarak geliştirilen sprey, yakın zamanda Birleşik Krallık'ta satışa sunulacak. Daha önce sağlık örgütleri tarafından onaylanan maddelerden üretildiği için kısa sürede onaylanan spreyi geliştiren Dr. Richard Mawkins, bu sprey halihazırda gıda ürünlerinde kullanılmakta olan hazır ürünlerden yapılmıştır. Bu maddeleri bilinçli olarak kullandık. Haftalar içinde seri üretime geçerek insanların kullanımına sunabiliriz ifadelerini kullandı. Gelum bileşeni spreyin ince tabaka olarak burun yüzeyini kaplamasına yardımcı oluyor ve bu sayede koronavirüs yakalanıyor. Onun çevresi kaplanır ve virüsü yok ediyor. Maske takmanın ve el yıkamanın yerini almayacak. Birmingham Üniversitesi araştırmacıları spreyin özellikle sağlık çalışanları, uçuş görevlileri veya okullar gibi yüksek riskli durumlarda faydalı olabileceğini söylüyor. Doktor Mawkins, bu tür ürünler koronavirüsün yayılmasını önlemek için kullanılacak. Maske takma ve el yıkama gibi hayati önem taşıyan şeylerin yerini almayacak. Bu spreyin yapacağı şey koronavirüsün iletimini önlemek ve yayılımını yavaşlatmak için ikinci bir koruma katmanı eklemektir diye ekledi.